Kızlar, merhaba.
Merhaba.
Ee, sakin sakin oturuyorsunuz sanki ee, bir plan kuruyorsunuz. Bir şeyler düşünüyor Esmanur. Esmanur ne düşünüyorsun öyle baygın baygın? Aa, neyse kızlar, size bir sürprizim var.
Ne?
Ney mi? Kocaman, bümbüyük, şişko, dev bir lollipop. Ay kızlar, biliyor musunuz bu lollipopun içinden e, onlarca lollipop daha çıkıyor.
Aa, inanmıyorum.
Evet evet, inanın inanın. İnanmıyorum da ne demekmiş.
Gidip lollipopu kapalım.
Hayır, maşita dur, yerde lav var.
Aa, maşita yerde lav var. Nasıl alacaksınız bu dev lollipopu?
Bilmiyorum.
Aa, orada kaldınız. Ben de o tarafa geçemiyorum. Nasıl geçeceğim inanmıyorum. Yerde lav var.
Ben buldum.
Ne buldun maşita?
Esmanur bekle.
Ne yapacaksın maşita? He, evet maşita olabilir.
Atla bunu.
Ay dikkat et, basma maşita. Esmanur dur. Esmanur, Esmanur dur. Ay ayağın lava giriyor. Esmanur dur, sakin ol. Maşita sen de Esma Nur'un arkasına geç. Arkasına geç. Yere basmayın, sakın yere basma. Ay yavaş yavaş yavaş. Heh, heh, tamam dikkat edin. Ayağınız bak, ayağınız lava gelecek, yerde lav var kızlar. Ay ay dikkat edin. Esmanur dikkat etsene şimdi. Ayağın yanacak ya.
Ay ay.
Heh, evet kurtuluyorsunuz ve kurtuldunuz.
Allah. Ama beni istiyor.
Maşita seni mi itiyor? Maşita niye lava itiyorsun Esma Nur'u? <laughs> Neyse neyse hadi kurtuldunuz, gelin lollipopu kazandınız.
Düşmedi.
Oturun, dev lollipopumuzu açalım. Çok merak ediyorum içinden neler çıkacak. Evet kızlar, şöyle bekleyin bekleyin. Hiç konuşmuyorsunuz kızlar bugün, ne oldu Esmanur, uykun mu geliyor? Dilini mi yuttun? Ne oluyor maşita? Sanki gizli gizli bir şeyler çeviriyor gibisiniz.
Hayır.
Heh, ipini açtım. Aa, kızlar böyle sadece bir tane plastik lollipop çıktı. Aa, evet üzüldünüz ama bu bir şaka. Evet kızlar, çiçek gibi lollipoplar. Bir sürü lollipop var burada. Baksanıza ne kadar güzel. Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Sanki çiçeğe benziyor.
Evet evet, çiçeğe benziyor Esma Nur.
Çiçek buketi gibi. Al bakalım çiçek.
Evet.
Anneler günü için.
Ta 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 ta. Kızlar bir sürü lollipop çıktı içinden. Çilekli lollipop, elmalı lollipop, limonlu, bir sürü lollipop çıktı. İstediğinizi alabilirsiniz.
Ben bunu pembe alacağım.
Tamam, sen pembe, maşita da karpuzlu aldı. Hadi hadi yine afiyet olsun. Kızlar görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.